Senin atmasına gerek yok. Zaten her attığını vuruyor diye.
Olur mu ya?
Gitmedi lan.
He?
Çekemedim.
Emniyette mi?
Emniyetini kapatmışımdır tabi. El alışkanlığı elim o.
İyi yap.
Ama toprakları nasıl yanına gazıttırdım bak. Bak.
Oğlum ben 52 yaşındayım ha, sallanıyor yani.
<laughs>
O kadar yani burada.
Bir de desteksiz atıyoruz ha. Onu da göz önünde
He.
Bir karış ötedeydi.
bulunduralım yani.
Benim kollarım kırık abi, avantaj var. <laughs>
Ha Osman vurdu.
Vurdun mu yandan mı geçti?
Vallahi hiç vurmuşa benzemiyor.
Abi sopayı vur sopayı.
Bir daha vur abi.
Sopayı mı vurdu?
Hı?
Sopayı kırdı.
Dur abi.
Zaten yok.
Bekle, bekle, gelme. Sen çeksene abi. Biz çekiyor.
Kaç yaşındayız abi biz? Kaç zamandan beri tüfek mi attık biz, değil mi?
Çekiyor şu an.
<laughs>
Atış, siz her gün atıyorsunuz. Bir de
Bu iyi atıyor ya. Bu hep öyle. Atıyor, o hep vuruyor.
onunla talim, ona bir yıl talim yaptırdılar ha. PKK ile mücadelede bir yıl talim yaptı yani.
Adam eğitimini yapmış bir de yani.
Eğitimini yapmış yani. Biz onunla bir değiliz. Ben aha.
Vurmuş mu Osman?
Bak ben kaç seneden beri ilk daha Ahmet. Bak biz sizle attık ya bir ara.
He.
Ondan beri yani.
İkisi aynı yerden gitti.
Aferin lan sana. Demek sopayı değil şeye vurmuşsun demek ya.
Ben dedim ya sana ya. Ben dedim ya sana ya.
Hadi birini at bak.
36 kalibrelikli şeyin attıkları şey. Aha.
Yatma.
Aha.
Yere yatmadan.
Bu mu? Yere yatmadan vuramam ya. Bu mu?
O bizim gibi desteksiz atacaksın.
Öyle mi? Hazır mı?
36 ufak ufak mermiler var ya ama tabi ondan şey.
He. Emniyetini açtın mı? Aç. Açık değil. Nereye gittin lan?
Yanına at da abi. Senin namlu da yamuk.
He, demin yerde vururken yamuk değildi. Desteksiz atıyorsun ha.
Çok bekledim Mehmet Ali.
Bak şimdi yamuk değil.
<laughs> Biz havada attık hep ha.
Ötekine de sen at hadi.
Öyle oturup çökmedik hiç ya.
He. Zaten bitti.
Abi uzman farkı var ya.
Ne uzman? Biz de öyle oturalım, biz de zımbalarız onu.
Hadi hadi zımbalayın hadi be. Zımbala.
Yok tamam, mermi bitti.
Yeter abi yeter.
At bir tane daha at, at alırım.
Ebenin ama 15 tane attık lan.
Alırım ben sana mermi. Mermi nedir? Köpeğin olsun mermi.
Otur Ahmet yere öyle at onu.
Hadi bakayım çak bakayım ötekine. Bakayım o uyuyor mu?
Biz yaşlı adamız. Nefesi zor alıyoruz arkadaş zaten ya.
Ben de gittim geldim ha. İkinci nefes kontrolü yapmadan attım.
Yan at lan yana.
Onun için vuramadım.
Çök yere de at.
İkinci de nefes kontrolü yapınca
Otur otur düzgün ayağını. Bir ön ayağını koy yere. Heh. Heh. Acele yok.
Vuramıyorsan ya yanından.
Hay Allah Allah kuzum yav.
Yanından he yanından.
Yandan mı gitti?
Tamam yeter, bırak bırak. Bırak abi bırak.
Abi iş dünyada benim.
At at, vuramazsan ben atacağım ona da. Siz domuza beni götürün kuzum.
İş dünyada benim ya.
Aynı şey.
<laughs> Vuramıyorsunuz siz. <laughs>
Zekeriya gibi.
Abi niye acele ediyorsun? Nefes al bol nefes.
Ya ay ben fazla beklemek istemiyorum.
Abi. Hasan abi. Ahmet abi.
Ama domuz gelirken dur bekle mi diyeceğim ona ben?
Ahmet abi.
He.
Öyle değil.
Bana bir bak. Nefesini aldın. Verirken yarısını tutuyorsun, öyle atıyorsun.
Tamam onu öyle biliyoruz ama uygulamada yapamıyoruz işte.
Heh. Kıpraştırma.
Acele ediyorsun.
Kıpraştırma. Nefesini verdiğin zaman nişanı al vur.
Öyle zaten atamazsın ki ya. Çünkü ayağını ters koydun, oturdun ayağını.
Tam az yan tarafına.
Hay ebenizin ama be.
Heh.
<laughs>
Hadi ha.
Uzat ayağını öbür ayağını. Ha öyle işte, öyle atılır zaten.
Yandan gitti.
Mermimi bitirdiniz beni bari.
Ver ver bir tane daha.
Benden bu kadar. Tam 15 tane attık daha yok.
Bir tane daha ver ver.
Ey ebenin gözü senin.
Alırım ben sana mermi.
Al adamı ben.
Bir kutu mermi alayım sana.
Hadi.
Dokuzlu koymuyorsun değil mi? <laughs> Dış koyar mı? Dokuzlu koyuyor.
Al.
<laughs> Vursun diye. <laughs> Çekiyor çekiyor. Çekiyor. Dokuzlu koyuyor vursun diye.
9'lu değil o. <laughs>
Saçma. Ya öyle vurulmuyor. Öyle biz de yanına geçelim, yanına atmıyoruz ya.
Öyle benim kollarım kırık. Ben şey yapamıyorum. Ya oturacağım ya şey yapacağım.
Ama 9'luyu da attın ha.
Acele ettim abi. Hadi koy bir tane koy.
Yeter ya bırak.
Dokuzlu koy çak. Çekeceğim abi. Çekiyorum abi. Kayıtta abi. <laughs>
Bir kutu al adama, bir kutu. Şeyi bozulmuş.
Yok be aman önemli değil.
Alacağım alacağım.
Önemli önemli. Hep senden olur mu ya?
Abi.
Nasıl?
Benim bak hele bana bak
Bak gene bak.
He.
bana. Omuzumdan atsana. Tüfeği koy omuzuma.
Ha. Ya vuramazsın öyle.
Ama 9'u nasıl vurmaz onu ya?
Vurmaz.
Vurmaz abi.
Ahmet abi 9 da bana versene. Bir de ben deneyeyim bakayım.
Hayır 9 o kadar dağılıyor tamam da.
9'u daha abi 9 çok kursam bir fena ya. 9'u kısa mesafe çok gidiyor.
9'u nasıl vurmaz onu ya?
Ya biz yaşlı adamız abi. Bak şimdi nasıl hiç kımıldatmıyor gidiyor bak.
Ben acele etmeseydim ya çakardım ona da acele ettim.
Bu da solak atıyor mu?
Abi sen bir tane daha verdi. Ben bir tane daha atayım ya.
Sen de mi solak atıyorsun?
<laughs> Böyle olmayacak bu.
Bir tane daha atacağım şansımı deneyeceğim.
Saçmayı koydu bu sefer de. <laughs> 7 numara.
Ahmet. Bak şimdi.
Yok abi böyle atacağım. Vurursam böyle vurayım onu ben bak abi.
Ama acele etme. Acele etme. Hiç acele etme. Nefes al. Abi niye acele ediyorsun ya?
Yok abi. Ahmet abi bir tane daha ver be.
Anasını sikeceğiniz yolda lazım olur bakarsın mermi.
<laughs> Tutsana.
Hey.
Zaten de bir tane kalmış. Bak arkadaş yalan söylemiyorum. Ha bir tek bu kalmış.
Tamam.
Bu 20. mermi. <laughs> Saçmayı saymıyorum. <laughs>
Getirsene. Yok mu daha?
Aha da. Numara yapıyor zannederler ha.
Bunlar?
Onlar iyileri.
He tamam.
<laughs> Sen onları atar mıyım zannediyorsun sen?
Belli mi olur sizin ayarınız?
Abi 3,5-4 milyon lira bunun tanesi.
He tamam.
Bu atılır mı öyle?
Tamam.
Şeye koyacağımız mermiler burada, merak etme. Onlar böyle atmak için aldıklarım.
Numaraları.
Heh.
Aferin abi. Bak ama yani yaşlılıkla alakalı bir şey ya.
Bak abi. Ben destekli atarım abi.
Desteksiz attım işte o kadar yanına buradan ta oraya.
Çünkü kollar kırık ya benim. Burayı tutamıyorum.
Yılda bir sefer.
Bende titreme var. Bende titriyor ya.
Ha, burayı tutamıyorum.
Biz de yaşlandık, nefes
Neyse ikimiz
Evet,
alırken
güzel attık.
bugünlük de antrenmanı yaptık arkadaşlar.
İkimiz atamadık. Ne yapalım abi?
<laughs> Lan Ahmet bile.
<laughs> 9'u da attıysam vuramadım lan şişeyi.
Acele ediyor.
Abi çabuk atmalıyım.
Bak ben nefes alıyorum, tüfek aşağı iniyor.
Abi.
Nefes alıyorum, tüfek aşağı iniyor.
Hedefin altına nişan alacaksın. Altına. Altına.
Ama altına aldım. Yandan gitti bu sefer de.
<laughs>
Benden o kadar abi, ben ne yapayım?
Neyse çayı içelim abi.
Ben uzman çavuşluk yapmadım o iş.
Onunla alakası yok abi ya.
Hadi abi.
Hadi. Bu el alışkanlığı.
Senin